Merhaba arkadaşlar, uzun bir süreden sonra videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Mayıs itibariyle P T B'ye gelecek olan patch'i inceleyeceğiz. Bu sonradan eğer bir değişiklik olmazsa normal oyuna da eklenecek. O zaman ilk gelen özelliklerimize başlayalım hemen. Sonraki maça geçme Going Next sistemi diye bir sistem eklemişler arkadaşlar. Bu bir hayatta kalanın kasıtlı olarak maçta kendini feda edip e, maçı terk etmeye çalışıp çalışmadığını tespit eden bir sistem. Yani biri kasıtlı olarak sonraki maça geçmek için kendini oyunda feda ediyorsa bağlantı kesme cezası puanı alacak. Yani e, muhtemelen bir sonraki maça girmek için bekleyecek, yani ceza yiyecek. Artık aşağıdaki perkleri kullanmıyorsanız ilk kanca aşamasında kendi kendine kurtulma seçeneği olmayacak arkadaşlar. Bunlardan ilki Slippery Meat, Up the Ante ve Şans Offering'i. Bu üçünü kullanmanız gerekiyor kendi kendinizi kancadan kurtarmak için. Ve tabi dediğimden anlayacağınız üzere artık şans offeringlerine kendi kendini kurtarma özelliği eklenmiş. Ve artık Struggle'da iki tane skill check kaçırırsanız karakteriniz anında ölmeyecek arkadaşlar. Bu da gerçekten bazen sinir bozabiliyordu. Geliştirici notunda ise bu değişiklikler sonraki maça geçme davranışını hem tekrar eden ihlalleri cezalandırarak hem de kendi kendine kurtulma istismarını sınırlayarak ele almayı amaçlamaktadır diye bir not düşmüşler. İyi de olmuş, eğer sistem güzel çalışırsa işimize yarayacaktır. A F K'lar için bir güncelleme gelmiş. A F K tespit sistemini güncellemişler. Bir oyuncu A F K olarak kabul edilirse hayatta kalan üzerinde kademeli olarak kargalar belirmeye başlar. Başlangıçta bir ve en fazla üç karga. Bu zaten vardı biliyorsunuz. Bir hayatta kalanın üzerinde üç karga olduğunda diğer oyuncularla çarpışma özelliğini kaybeder. Yani birinin üstünde üç tane karga var. Şu an içinden geçemiyorsunuz o kişinin, sizi bloklayabiliyor veya durduğu yer sıkıntılıysa e, size yani içinden geçemediğiniz için kötü bir yerde kalmış olabiliyorsunuz. Ama artık üç kargaya sahip olan bir kurban e, collision'ını kaybedecek. Yani içinden istediğiniz gibi geçebileceksiniz. Geliştirici notunda ise şöyle yazıyor. Bu güncellenmiş sistemle oyuna katkıda bulunmayan oyuncuları nasıl tanımladığı ayarlandı. Karga sistemi büyük ölçüde önceki gibi çalışsa da üç karga olduğunda eklenen etki hayatta kalanların takım arkadaşlarını kasıtlı olarak engellemesini ve katilin hayatta kalanları rehin almasını önler diye de not düşmüşler. Umarım bu da işimize yarar. Ve benim en çok beklediğim güncellemeye geldik. Otomatik Blood Web butonu arkadaşlar. Kan ağında oyuncuların belirli sayıda seviyeyi otomatik olarak ilerletmesini sağlayan bir buton eklendi. Kan puanlarınız olduğunuz sürece diye de yazmışlar. Bu yani şu an ekranda gördüğünüz gibi belli bir seviyeyi seçiyorsunuz. Tamama basıyorsunuz ve elinizde o kadar Blood Points varsa direkt o level'a çıkıyorsunuz arkadaşlar. Blood Points'leri de rastgele bir şekilde dağıtıyor kan ağında. Bu ileride daha da geliştirilebilir. E, ama şu an için gerçekten o B P verme işlemini bayağı bir e, kısaltıyor. Hatta neredeyse bitiriyor yani süreyi. Geliştirici notunda da şöyle denmiş. Bu topluluk tarafından en çok talep edilen özelliklerden biri olduğundan bu özelliği sunmaktan heyecan duyuyoruz. Ayrıca kan ağındaki bazı tekrar eden açılır pencereleri ilk kez gördükten sonra kaldırarak deneyimimizi daha akıcı hale getirdik diye de yazmış. Bu da çok mantıklı olmuş. Ve Mori'ye bir değişiklik gelmiş arkadaşlar, Mori sistemine. Mori sistemi artık aşağıdaki durumlarda da etkinleştirilebilir. iki veya daha fazla hayatta kalan öldüğünde, İkinci son hayatta kalan kancaya asılmış ve mücadele aşamasında olduğunda, son hayatta kalan sağlıklı, yaralı veya yerde olduğunda. Yani bu da aslında yine oyunu hızlandırmaya yönelik güzel bir e, hareket olmuş. Geliştirici notunda ise bu değişiklikle katillerin Mori'yi daha erken etkinleştirmeleri sağlanarak her iki tarafında daha hızlı bir şekilde yeni maça geçmesi mümkün olacak. Güzel abi. Vaktimizi olabildiğince değerli kılmaya özen gösteren bir patch olmuş. Çok bile bekledik bunun için ama umarım gene bu şekilde oyunu hızlandıran güncellemeler görürüz. Harita offeringleri ve doğma kurallarında değişiklik var. Harita offeringleri artık ilgili bölgeye gönderilme şansını sabit bir yüzde olarak sağlar. Bu şans artık garanti değildir arkadaşlar. Yani bir map attığımızda kesin orası gelecek diyemeyiz artık. Harita offeringleri artık etkilerini üst üste eklemez. Yani birden fazla harita offering'i daha fazla gelme şansı sağlamayacak artık. Bu da mantıklı. Çünkü Survivor'lar burada her zaman daha avantajlı zaten. Harita ve oynanışı etkileyen offeringler yükleme ekranında gizli olarak gösterecekmiş bundan sonra. Buna çok gerek var mı bilmiyorum ama yine de bir bildikleri vardır diyeyim. Geliştirici notunda ise harita ve oynanışı etkileyen offeringleri yükleme ekranlarında gizleyerek rakiplerin stratejinizi önceden bilmesini engellemeyi amaçlıyoruz demişler. Güzel, mantıklı. Doğma kuralları ve offering değişikliklerinde ise aşağıdaki doğma kuralları ayarlandı. Doğma kurallarındaki değişiklikler ise hayatta kalanlar mümkün olduğunca yakın doğacak bundan sonra birbirine. Hayatta kalanlar hep aynı katta doğacak eğer kat varsa. Katiller küçük haritaların merkezinde doğmayacak bundan sonra. Böyle bir değişiklik yapılmış. Ve burada Türkçe isimlerini bilmiyorum ama Shroud of Separation Offering'i Shroud of Vanishing olarak değiştirildi ve etkisi hayatta kalanların doğma yerlerini değiştiren offeringleri etkisiz hale getirecek şekilde güncellendi. Shroud of Separation ise etkisi hayatta kalanların birbirinden ayrı doğmasını sağlayacak şekilde güncellendi. Geliştirici notunda ise bu doğma kuralları değişiklikleriyle oyuncular offering tarafından etkilenmediğinde doğma yerlerinin daha tutarlı olmasını bekleyebilirler. Ayrıca bazı Shroud offeringlerinin tarihsel olarak her rolün isteğinin tersine çalıştığını biliyoruz. Bu nedenle beklentilerle daha iyi uyum sağlamaları için onları ayarladık demişler. Grafik ayarlarında değişiklikler var. Grafik ayarları menüsüne bir video kategorisi eklenmiş. Video kategorisinde gammayı ayarlamak için parlaklık ayarı geldi arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi en düşük ve en yüksek seviye gammayı görebiliyorsunuz. Bu da renk ayarı yapamayanlar için gayet mantıklı olmuş. Sonrasında özel maç için değişiklikler gelmiş, yani custom game için. Custom Game'de izleyici sayısı beşe çıkartılmış arkadaşlar. Aynı anda beş kişi artık izleyebilecekmiş. Belli karakterlere hızlı geçiş yapmayı sağlayan bir kısa yol tuşu eklenmiş. Bu da güzel olacaktır özellikle turnuvalar için. Bu özellikler için aynı zamanda Gamepad desteği de gelmiş. Gamepad'de de kontrol edebileceğiz bu özellikleri. Geliştiriciler turnuvalarda yayını kolaylaştırmak ve daha fazla izleyici katılımı sağlamak amacıyla bu güncellemeleri yaptıklarını söylemişler. İleride daha fazla özel maç geliştirmesi planlanıyormuş. Katillere farklı dengelemeler gelmiş. Artist için birkaç tane eklentisi değiştiği yazıyor şu an. Ne olduğuna dair henüz bir bilgimiz yok. Lich için gelen dengelemeler var.
Lich'in bütün büyüleri maç başladığında kullanılabilir halde olacak. Tüm büyülerin bekleme süreleri düşmüş. Dispelling Spear skill'i artık ilk kullanıldığında daha hızlı hareket edecek ve zamanla yavaşlayacak. Bu da zaten biliyorsunuz bir büyü kullanıyoruz ve kurbanların yerlerini gösteriyor eğer kurbanların içinden geçerse. Bu artık daha hızlı hareket edecek. Kurbanlar Dispelling Spear'dan çıktığında katil içgüdüsüne görünür olma süreleri daha uzun olacak. Uçma skillimizi kullandıktan sonra saldırı yapmak için artık daha çok beklememiz gerekecek. Burada bir nerf gelmiş. Ama uçma skillimizin süresi ve hareket hızı arttırılmış. Mage Hand yani paletleri tutmamızı sağlayan büyümüz ise hem kurbanlar hem katil için daha tutarlı olacak bir şekilde süresini değiştirmişler ve bilinen bir hatasını da gidermişler. Ve büyülü eşyaların etkilerini arttırmışlar ve son olarak da birkaç tane eklentisini değiştirmişler veya ayarlamışlar diyelim. Evet arkadaşlar, killer'lara gelenler de bunlardı ve şu an ekranda sıraladığım kurban ve katil perklerine değişiklikler geldi. Bunları da yani şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece değişiklik gelecek perklerin listesi şu an ekranda gördüğünüz gibi. Bunlara da ne geleceğini P T B'de göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, güncelleme notları bu kadardı. Ben gayet beğendim. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz tartışırız, dertleşiriz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take.